Eczanelerdeki satış süreçlerini özel olarak eczanelere indirgediğimizde iki temel kavram çıkıyor karşımıza. Çapraz satış, tamamlayıcı satış. İkisi birbirinden farklı mı? Aslında çok farklı demek doğru olmayabilir. İkisi de benzer yaklaşımlar ama ben adını tamamlayıcı satış yaklaşımı olarak koymayı tercih ediyorum. Bunun nedeni şu. Eczanelerde yapmış olduğumuz satışlar aslında tam olarak satış değil. Uzman olarak sizler eczanelerde tüketicilerinize bilgi paylaşıyorsunuz aslında. Dolayısıyla temel olarak onların sorunları üzerine odaklanıyorsunuz. Onların sorunlarının sonraki akış süreci içerisinde sağlığa bağlı süreçlerinde güçlenmelerini sağlayacak önerilerde bulunuyorsunuz ve onlara bu süreçlerde sunmuş olduğunuz her ürün aynı zamanda onların aslında sağlık yaşamları, yani günlük yaşamları içerisinde daha sağlıklı, daha güçlü bir yaşam sürebilmelerini sağlıyor. O yüzden aslında temel sürecin içerisinde sunduğunuz her ürün, önerdiğiniz her ürün onların daha güçlü, daha sağlıklı, daha başarılı belki gün içerisinde olabilmelerini sağlıyor. O yüzden çapraz değil tamamlayıcı satış demek daha doğru bana göre.